Hazreti Ömer bir cümlesinde şunu söyledi. Bağdat'ta bir deve, bir koyun tökezlese benden sorulur demişti. Maalesef bugün artık koyun tökezlemiyor ya da deve tökezlemiyor. Şu anda Gazze'de bebekler ölüyor ya. Bildiğiniz ölüyor. Yaşlılar ölüyor. Ben ailemle görüşüyorum. Elhamdülillah biz maddi durumumuz da iyi. Benim ailemle görüştüğümde diyor ki 8 kişiye bir tane konserve açıyoruz. Yetecek diyor. Ekmek de varsa var, yoksa yok. Ve çocukların acıkıyoruz demelerini artık kulaklarımızı tıkıyoruz. Çünkü daha fazla veremeyiz. Çünkü ne kadar süreceğini bilmediğimiz için elimizdeki imkanları her gün yetecek şekilde kullanmak zorundayız. Ve bu imkanı olanlardan bahsediyorum. İmkanı olmayanların ise hiçbir şeyi kalmamıştır. İnsanlar bakın o öldürme noktalarını diyorum ben, öldürme pusularına niye gidiyorlar Filistin'e? Her gün 30-50 kişi, 60 kişi ölmesine rağmen niye gidiyorlar biliyor musunuz? Çünkü diyor ki ölüm benim için çocuklarımızın açlıktan acıktım demelerinden daha kolaydır benim için. En azından o baskıyı, o psikolojik baskıdan kurtuluyorum diyor gençler, babalar, anneler. Gerçekten kabul edilecek, tahammül edilecek bir durum değil.
Evet.